Evet, selamun aleyküm arkadaşlar.
Hoş geldiniz başkanım.
Eyvallah. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. İyiyim, hamdolsun. Merhabalar. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Vallahi niye kalktınız ya? Merhabalar, hoş bulduk. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Başkanım hoş geldiniz. Eyvallah, sağ olun. Başkanım hoş geldiniz. Kim, kim galip? Hadi şansınız bol olsun. Şansınız bol olsun. Eyvallah, sağ olun. Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olun. Aziz Başkanım nasıl?
Başkanım. Merhaba. Osman Ulusal Selçuk İlçe Başkanı.
Eyvallah başkan.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Osman Yerken İlçe Sekreterim.
Başkanım hoş geldiniz. Nerede oturuyoruz?
Başkanım.
Hadi gelin bakalım.
Merhaba. Öyle mi yapalım?
Merhaba, öyle yapalım.
Geç
Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Hamdolsun. İyi olmaya çalışıyoruz. Bu hükümetle Nerede parlar? Kendi mallarımızı pazarlamıyoruz. Mandalina üreticisiyim.
Ama sizin bu sene
Narenciye o kadar kötü ki yani e, akıl almaz derecede.
sadece burada değil. Bak,
Her yerde aynı. Mersin'den tut, Mersin'den tut Çanakkale'ye kadar ben geziyorum buraları, biliyorum da. Ama bu sene bu Rusya'nın bu hareketi bizi mahvetti.
Burada e, belediye başkanımız Berfan Ülgün'le beraber
Depo yapıldı. Öbür, öbür tavlayı getirin, öbür tavlayı, öbür tavlayı getirsinler.
Olsun olsun, niyesi var, getir ya.
Bunun pulları yaramaz. Başkanım.
Yenileceğini anladım.
Yok yok. Yok.
Hadi geç, arkadan geç.
Şimdi benim gelmiş olduğum tespit var. Antalya'dan, Antalya'dan
Şeye gitme bak, şuradan geç.
Sahil üretici
Merhaba.
Buyurun.
Hadi bakalım ne gelecek. Bu oyunun yarısı gitti demek.
Misafir.
Merhaba kızım. Merhaba. İyiyim. Merhabalar. Merhaba. Nasılsın, iyi misin? Güzel. Alttaki biri mi? Hadi bir çıkalım bakalım. Tutar mı? Kurtardık.
Hocam gel hocam. Var orada sandalye, sen de gel.
Şu altı. Şu da beş.
Dayı başkanın gelme. Misafir için.
Misafir kabul etmiyoruz biz.
Yok yok Tavlada olmaz.
Tavlada misafir olmaz.
Olur mu? Zar, zar ne gelirse.
Tavlada olmaz. Tavlada olmaz.
Yiyelim içelim ama ayrı.
Aynı, o ayrı.
Tabii tabii o kadar. O kadar.
Misafirlik yok bizde.
Yine bir torpil olur ya.
O kadar.
Evet.
Hiç affetmem. Ha, hiç affetmem.
Başkanım bir torpil olur yine ya.
Yok abi yok.
Bir şans deneyelim. Dörtlü atacak mıyız? Şu dört. Şu iki.
Elin ayağın dolaşmasın hemen.
Stres yok, stres yok.
Oraya vur.
Şu bir.
Yarısı geriye geldi şimdi oyunun.
Şu üç. Şu da dört. Enselendik.
Hiç önemli değil.
Kardeşim şuradan bilirsin ya.
Hiç önemli değil.
Beş bir. Şu bir. Şu da beş.
Başkanım bir poz verelim ya.
Tamam abi.
Teşekkürler.
Burhan Hoca nasıl gidiyor? Böyle nefesi kuvvetli birisi yok mu ya?
Yok yok yok. Yok. Hallederiz onu biz.
Başkanımıza güveniyoruz.
Evet, dört iki.
Sayın Genel Başkanım, rakip de kuvvetli gibi. Bayağı hırslandı yani karşı taraf.
Rakip bildiğin gibi değil, bildiğin gibi değil.
Yok yok hiç problem yok.
Şu iki. Şu da dört.
Akıllı olacaksın.
Öyle öyle. Şu bir. Şu da beş. Efendim? Çok az şöyle. Öyle dört. Düse iyi oldu benim için.
Evet, güzel oldu. Bir.
Şu beş. Bu şeş. Bu iki. Şu da iki. Rahat bırak. O sağ olun.
Merhaba başkanım. Hoş geldin.
Gayet iyiyim, sağ olun. Siz de iyi misiniz?
Ben devrettim başkanım. Nuri Bey.
Ton tarlası gibi ya.
Sen açılıyor daha.
Dört üç.
Sayın Başkanım.
Bir tarafa altı gelmese iyi. Düse.
Teşekkür ederiz.
İki. Daha iki.
Kaçtın mı hemen?
Başka yok.
Kaçacak ne yapsın ya?
Başka çaresi yok.
Mars olacak hali yok ya.
Dört bir ne yapacağız ya? Şu dört. Şu bir. Beş dört.
Bu sefer kurtardık.
Kurtardınız.
Dört iki.
Çok güzel.
Şu dört. Şu üç.
Köşeden saklasan daha iyi olur da.
Evet.
Kestirmeden oynamak
Şu altı, şu da üç.
Evet.
Şu altı, şu da üç.
Açık vermez ama bir bekleyelim.
Olsun, sen yine de bekle.
Beş. Bir.
E, mecbur çıkıyor artık.
Dört mecbur.
Mecbur çıkıyor.
Şimdi bu oyunu kaybettin değil mi? Başkanım bu kadar yeter şimdi. Bırakın
E iyi o kadar.
Yani
Yenildi bu, tamam.
E yok artık.
çift geldi.
Bitti bu iş.
Bitti. Teşekkür ederim.
Neyse çayınızı için. Eyvallah. Eyvallah. Zor durumdaydın değil mi?
Evet.
Telafi ettik. Ama misafirlik, misafirin gönlünü hoş tut, öyle diyelim.
Biz misafirperveriz aynı zamanda başkanım.
Genel Başkanım, çocuklar fotoğraf çektirmek istiyor.
E çekeriz tabii. Dersler nasıl? Bir, onu bir anlatın bakalım.
Derslerimiz çok güzel.
Matematik kaç?
Benim beş, hepsi beş geldi. TEOG'dan
O zaman fotoğraf çektiriyoruz.
Ben TEOG'dan TEOG'a girdim bir de.
Öyle mi?
Evet.
Güzel.
Ben lisedeyim.
Bu çocukların bütün hayatı sınavla geçiyor vallahi.
Sayın Başkanım.
Yanaşın böyle ha genel başkanıma doğru. Yanaşın, yanaşın öyle.
Gel
Gel kızım gel. Gel.
Güzel, merhaba kızım. Merhabalar.
Başkan oturacak mısın?
Başkanım.
Buyurun. Gel, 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 gel.
Narenciye üreticisinin sorunu var.
Sorun çok büyük.
Geç.
Üzüm, üzüm de özellikle Manisa'da hepsinde var.
Narenciye yanında hepsinde var.
Evet.
Bütün çiftçiler.
Evet.
Yalnız narenciye değil.
Evet.
Buğdaycısı da öyle. Pamukçusu zaten perişan olmuş.
Peki şey var mı ya, siyaseten de bir kırılma var mı? Asıl önemli olan o. Yoksa hani ya tamam biz bunu çekeriz de öyle mi?
Var tabii ki yani. Var var. Var ya, olmaz.
Benim ettiğim tespitlere göre Akdeniz'den Tekirdağ'a kadar
Var. Millet isyan etmiş artık ya.
Evet.
sahil kesimi ürettiğim mal
O açıda ama fındık paraya diyor.
Ha öyle.
nokta böyle.
Öyle.
Fındığın kilosu oldu iki yüz lira.
Mesela Manisa'da geçen sene yaş üzümün kilosu beş liraydı, iki buçuk liraya düştü.
Evet.
Ya neyin fiyatı düştü ki iki buçuk liraya düşüyor? Narenciye bu sene gene öyle.
Dip vurdu yani.
Tabii ya gerçekten çok zor durumda. Dalda kaldı.
Daha hala dalında mandalin var Selçuk'ta.
Evet.
Kesilmeyen mal var yani, kesiliyor. Dün ben fabrikaya giderken yol üzerinde mandalin kesiliyor daha.
Evet.
Ki dondu mandalin artık yani. Ağacı silkeliyorlar.
Piyasa başkanım almasa oranın üreticileri portakallar elinde kaldı.
on kasa mal varsa iki kasasını topluyor. Yapacak bir şey yok. Kalanını kâr ediyor yani şu anda.
Yani
Biraz piyasa, piyasa yükseldi de ondan yani.
Şimdi başkanım bunların hepsi oluyor da çözüm
Değmez. Masrafını kurtarmıyor.
Çözüm belli. Yani Allah
bize
Kilo başı
aşkına bu işin çözümü, bakın bu işin çözümü C H P'dir.
bize anlatacağınız bu işlerin çözümü.
daha iyi.
O da zarar veriyor ağacı.
Doğuda sorun çözülecekse gene C H P.
Mecburen kestirecek, yövmeyecek.
Batı'da sorun çözülecekse C H P. Yoksulluk bitecekse C H P. Bak bunu çok samimi söylüyorum. Yani bu ülkesi, bu ülkeyi seven, bu ülke için çalışan, kişisel siyaseti kişisel e, çıkarı için yapmayan birisi olarak söylüyorum. Yani artık bu ülkede siyasetin temizlenmesi lazım.
Vallahi başkanım ben doğudaki çözümün çözüme ulaşacağına artık inanmıyorum.
Bu ülke zengin bir ülkedir. Yo yo, her bakın akılla mantıkla biz her şeyi çözeriz. Her şeyi çözeriz. Akılla mantıkla çözeriz. Ama bunların gittiği yol yol değildir. Bunların gittiği yol bu ülkeyi böler. Bak ben söyleyeyim.
Zaten bölündü. Böl, bölmesi kalmadı ki.
En büyük endişem, bakın en büyük endişem odur. En büyük endişem o. Ya böyle bir şey devlet yönetimi mi olur?
Şimdi başkanım bakın böyle bir şey söylüyor adam, diyor ki
Yok ama yani.
İki tane, iki tane vali var.
mesela
Ya böyle şey olur mu?
vali mali bilmem de biz halk olarak dinliyoruz.
İki tane vergi dairesi var.
Evet.
İki tane askeri alma dairesi var. İki tane mahkeme var. Ya böyle devlet olur mu?
Olmaz.
İşte ben öyle diyorum, çözülmez yani.
Bir de kalkmış konuşuyor ya. Yani
Konuş, konuş, biz de konuşuyoruz. Biz de burada konuşuyoruz ama konuşmak bir şey halletmiyor.
evet. Evet.
Biraz çözüm üretmek lazım yani.
Mesela
Çözüm, bakın çözümün çözümün adresi parlamentodur ve iktidardır.
Çalışacağız.
Evet. Biz çalışmamız lazım.
Yani tabii biz çalışacağız ve oraya gideceğiz ve biz bu sorunları çözeceğiz.
Biz çalışacağız.
Umutsuz olmamak lazım. Neden biliyor musunuz? Bu ülke düşman işgali altındayken bile bu toplum umutsuzluğa kapılmadı. Gene bu umutsuzluk bizim kitabımızda yok.
şimdi başkanım doğru söylüyorsun da o zaman adam, insanlar o zaman ne örfünü adetini unutmuştu, ne dinini unutmuştu.
Her sorunu kendi irademize çözeriz.
Ne şimdi her şeyimiz gitti, gitti.
E, maalesef dini, onların dini farklı, onlar farklı bir şey.
Yok öyle, yok o kadar, o kadar değil ya.
Ya ama çok karamsar olmamak lazım.
Sayın Aziz Başkanım neler var neler var. Halkın içine, halkın içine girin, halkın içine girin de bakın.
Var, var da, var da yine o abi göçündeyiz de.
Şimdi Orta Doğu, şey Doğu bölünmedi. Bize göre bölündü Doğu. Bitti o iş. Şimdi hükümet yoksa, devlet yoksa bir yerde
Ya o kadar öyle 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 yorumlamamak lazım. Öyle yorumlamamak lazım.
Ben oğlumu Türkiye'de okutamadım başkanım.
Evet.
Yemin ediyorum Bulgaristan'a gönderdim.
Evet.
Paralı okuttum.
Evet.
Ama ne kadar nasıl paralı okuttum? üç bin euro verdim. Burada okul on beş bin euroydu.
Evet.
on beş bin dolardı.
on beş gün.
Evet. Gidin bugün Ekonomi Üniversitesi'ne on beş bin dolar istiyorlar.
Evet.
Ben yurt dışında okuttum. Şu anda denkliğini almak için uğraşıyorum.
Evet.
Dün Ankara'ya gönderdim. Evvel, geçen hafta Ankara'ya gönderdim.
Bulgaristan'da ne okudu?
Bilgisayar mühendisliğini bitirdi çocuğum.
E, güzel.
Bitirdi ama denkliğini alamıyor şu anda.
E, niye alamıyor orada?
Gitti Ankara'ya müracaat etti.
Ha. Kim müracaat edecek?
YÖK karışık zaten.
Evet.
YÖK şu anda karışık.
Yok.
Birbirine girmiş vaziyette.
Evet, evet.
Dosyaları e, verdiler, attılar şimdi Sümer'in altına.
Eyvallah.
Ne zaman çıkacak belli değil.
Belli değil. Evet.
Yani Türkiye'deki bu üniversitelerin sorunu nedir yani şu gençlere bak.
Bilgisayar mühendisliği
Bu çocukların bütün hayatı sınavla geçiyor.
Bilgisayar mühendisliği okudu. Avrupa diploması var. Süper Bulgarcası var.
Evet. Güzel.
Elinden gelseydi de Avusturya'ya gönderseydim keşke.
Evet. Ama fark etmez yani o çocuk burada mutlaka gene iş bulacaktır, çalışacaktır.
Ya iş bulacaktır.
Tabii, tabii.
En azından iş bulacaktır da.
Evet.
Yani denkliğini alıncaya kadar.
Evet.
Denkliğini alıp askerliğini yapmasını istiyorum.
Ha tabii.
Yani
Onun için doğru.
Ya bir taraftan askerliğe gider, bir taraftan
yani işi var. Babasının arkasında mesleği var. Gitsin ziraatçılıkla uğraşsın.
Evet.
Misal yani. En basit örnek budur ama yani şu gençlere de acıyoruz.
Aynen, aynen.
Yazık üniversitesi var.
Sadece gençlere harcama ya. Bizim gibi emeklilere de harcıyor. yirmi dört lira zam veriyorsunuz.
Emekliler, emekliler, emekliler bitmiş zaten.
Çok verdik diye bağırıyorsunuz.
Emekliler, ben de emekliyim. Ben de bitmişim.
Ha, yirmi dört lira zam yüzde üç diyorsunuz. yirmi dört lira geliyor bin liraya.
Bayağı iyi para.
Nasıl yüzde üçse ben onu anlayamadım. Bir türlü çözemedim.
Bayağı iyi. Sizinki gene yirmi dört lira.
yirmi dört lira. İki çay parası.
altı yüz lira alanı altı lira verdiler. altı lira
Yemek
Evet.
doksan dokuz kuruş.
yiyemezsin.
Evet.
Siz biliyorsunuz buralarda gidip bir yerde yemek yiyemezsin hanımla beraber. yirmi dört liraya yemek mi veriyorlar orada?
E, yok.
Kasap yanında et kırk iki lira, kırk beş lira, o eti otuz lira diyorlar. kırk beş liradan aşağı et yok. Emekli yemesin diyor.
Peki kalkalım, bize izin.
Tamam başkanım.
Hadi ya Allah diyelim.
Hemşerim görüşürüz. Hemşerim Aydın'a geldiğinde tamam.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hiç değil mi?
Hayır, biz Ankara'ya bir gün böyle Kılıçdaroğlu gelir de
Gelin beklerim.
Söyle söyle.
misafirin olun.
Bekleriz. Hatta bir duruma gelin.
Hadi Cumhurbaşkanı Allah gelirim.
Tabii, tabii, tabii.
Başkanım dahil gelsin.
Sayın Başkan.
Sefa başkanım dahil ama.
Ve emekli olmuş ve yaşları da büyük. Neden gençleri harcıyorlar? Bence emekli olup direkt çıkmaları lazım ki atanamıyor insanlar.
Atama bekleyen üç yüz bin öğretmen var.
Evet.
Başkanım bir de şu emekliler, emekliler önemli.
Onların iş bulmaları için bir tek şart var.
Emeklilerin maaşı
C H P'nin iktidar olması lazım. Onların tamamını milli eğitime alacağız. Tamamını ama. Bir tek öğretmen dışarıda kalmayacak. Bizim sözümüz var.
İşte ben de ben de öğretmen olmak istiyorum. Türkçe öğretmeni çok seviyorum dersimi ama atanamamaktan korkuyorum.
Ha, öyle mi? Güzel. E yani gene de öğretmen ol. C H P geldiği zaman sen atanırsın, merak etme.
İnşallah ben atacağım zaten.
Tamam mı? Tamam. Ablana selam. Hayırlı başkanım.
Allah yolunu açık etsin.
Çok mutluyum, çok eyvallah. Gurur duyuyorum. Eyvallah, sağ olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Kaç yaşında? on iki geldi. Allah bağışlasın. Evet. Hadi bakalım. Hadi hoşça kalın. Sağ olun. Sağ olun. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun. Öyle mi?
Geçen dönem kaybettik, bizim kabahatimiz var orada. Bizim kabahat. Ee, yani Selçukluların kabahati yok. Bizim kabahatimiz. En güzel selfie oldu. Ya onu bana da gönder. Gel gel gel. Hadi başkan, göreyim seni.
Sağ ol başkanım.
Estağfurullah, sağ olun.
Genel başkanım.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Bir elinizi tutalım başkanım. Şöyle biz görelim diyoruz ama parmağı da fırsat verip partiye de gelemiyoruz.
Eyvallah. Tamam, eyvallah. Kahvede oturmak daha önemli arkadaşlar.
Elbette
Pardon abi.
Tamam.
biz de kahveden geldik zaten de.
Eyvallah. Hadi.
Ha.
Size yardımcın olsun. Baba yardımcın olsun.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ön seçim istiyor. Ön seçim. Kesinlikle.
Bir dakika fazlası.
Bizlere güvenecek.
E, tamam.
Bizlere güvenecek.
E, biz de biz güvendiğimiz için ön seçim yapacağız. Tamam.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam başkanım, sizden duymak bizi mutlu kıldı.
Yapacağız arkadaşlar, hiç endişe etmeyin.
Ben
Demokrasi sadece bizim partide olacak. Göreceksiniz.
ben emekli memurum.
Böyle. Eyvallah.
Emekli sonra partiye kaydoldum.
Tamam.
Partiye üye oldum. Çalışıyoruz.
Güzel.
Ama ön seçim.
Yapacağım ön seçim sonucu göreceğiz.
Ama ön seçim.
Tamam.
Ama ön seçim.
Tamam. Hadi hoşça kalın.
Tamam.